Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Dead Unicorn ve bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Evet. Dead Unicorn, çekilir misin kardeşim? Sana lan. Ay. Çekil lan. Evet, güzel. Güzel. Ekmek bir tane var. <laughs> Elmaları alayım. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ben bunsuz yapamam. Şimdi hep hileyle oynadığım için, hile hurdayla oynadığım için şöyle söyleyeyim ki şaka şaka. Aslında hiçbir fikrim yoktu. Bir de laps diye önüme çıktı. Yani oyunu açtım. Böyle oldu. Kısacası o. Onu söyleyeyim. Kakao çekirdekleri. Karpuz tohumu. Karpuz tohumu önemli. Karpuzu varım bana. Diğerleri şunları alayım. Bence çok güzel bir yerde doğduk. Bence öyle gözüküyor. Ve hemen gözüme koyunlar çarpıyor. Koyun! Koyun! İnek. İnek. İnek ya. İnek ver. Arkadaşlar bereketle topraklara düşmüşüm. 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 Tövbe estağfurullah. <laughs> Yani arkamda dağlar, önümde ila ya, yemin ederim var ya, bir ara Allah. Bir ara şey dedik, 3 tane video çektim bunun yüzünden. Dedim Allah'ım ben nereye düştüm böyle, lanet olası Allah'ım falan. Bak gibi ya, yemin ederim var. Yürü gidin lan. Yürü gidin. O iki tane düştü, güzel. Gel buraya. Neyse, güzel bir yere düşmüşüz. Umarım ki yakınlarda bir tane köy vardır çünkü ben seviyorum. I love village. I am loving village. I love village. Okay. Her Minecraft'ın, her Minecraftçı, her Minecraft'ı yükleyen insan, her modlu survivor, her Hexxit'te, her ne yani Minecraft'la ne alakalı her şey varsa. Şeyler hariç.
Hunger Games hariç. Onlar hariç hepsi bütün Minecraft'çılar ev yapıyor. Ben de onu yapmaya çalışıyorum. Yuvam kuracağım. Yuvam. Canım yuvam. Benim canım yuvam. Neyse. Biraz huş ağacı toplayacağım. Huş ağacı bazen hoşuma gidiyor yani. Yerde, köşelerde, bucaklarda güzel, hoşuma gidiyor. Beyaz oldukları için eve biraz renkli gösterecektir, güzel gösterecektir, hoş gösterecektir. Yok, tamam, gidelim. Yani huş ağacıyla neden ev yapılmadığını hiçbir zaman öğrenemeyeceğim. Neden yani, neden? O kadar huş ağacı var. Halbuki Minecraft dünyasında huş ağacı çok güzel bir ağaçtır diye düşünüyorum. Bu öznel bir yargıdır. Bu nesne. Noç, onu söylüyorum. Noç, cevap ver. İnek, inek, inek. İnek artık kimsenin değilsin. Benimsin. Ma, ma. Evet, bir tane et çıktı. Etler güzel, hoşuma gider. Ya düşünsenize, vejetaryansınız ve etin tadını hiçbir zaman bilmiyorsunuz. He, saygı duyarım. Saygı duyarım vejetaryenlara fakat yani ne bileyim hadi bir kez olsun ya. Bazılarının midesi bulanıyor, başka da. O da var yani. Aa, kırılacak. Kırılacak. Allah, kırılacak. Kırılma. Saygı duyarım fakat yani bir kez onda ye. Ye. Aa, vallahi kırılacak ha. Bunu alacağım. Ya buraya. Ona daha çok veriyormuş. Gel lan. Yoksa onun eti mi butu? Eti butu mu güzel? Eti butu güzelmiş. Hoppa. Yavaş. Şöyle. Hey sen. Sen domuzcu. Hayır, domuz yemeyeceğim. Haram. Haram. Hadi bakalım, durdurma kalmadı sürece domuz yok. At. At, beni sever misin? At. You love me? Okay. Sevmedi.
Bir tavuğa bile tek atmadı ya. İlk attı. At at. Beni sever misin at? Yok yani. Hepiniz kötüsünüz. Siz erkekler hepiniz aynısınız diyor ya. Chicks Sparrow. Johnny Depp. Johnny Depp. Johnny Depp. Johnny Depp. Her neyse. Adı soyadından. Abi ben nereye girdim öyle? Ve acilen çıkmam lazım çünkü akşam oluyor ve şükür ya. Koyunlar. Come on me. Tahta balta. Ne kadar itici. <laughs> Yani ilk o bizi koyuyor. Lan at. Lan gel buraya. Ayrıldı vallahi. Aha. Aha. Köy dur dur. Köy köy köy. Köy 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 köy. Allah'ım çok korkuyorum. Lan. Lan. Lan sen benim köyüme mi dadandın lan? Gel lan buraya. Ha? Ağzına tükürdüm. Hayırdır lan sen? Aa gel lan. Gel hadi. Gel hadi. Gel hadi. Ha, come on. Ağzına vururum ha. Sen benim köyüme mi ha? Sen benim köyüme ha. Gitmem lazım ve acilen hemen uyumam lazım. Uyursam çok iyi olacak. Hadi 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 bir yatak, bir yatak, hadi hadi, hadi bir yatak lan. Yatak. Abi çok korkuyorum çünkü köy buldum. Lan. Yatak. Yatak oğlum, yatak yok mu? Bak. Şerefsiz hayvan. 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 Vurma. Vurma. Golem kardeş. Golem. Lan geri zekalı, bana bak. Bana bak. Bana bana. Ha, öldü. Hadi ben bir tane köy, şuradaki köyü uyandırayım da. Ben yatayım. Çünkü ben yatmasam Allah belanı.
Yat hemen, yat yat yat. Çok güzel. Çok güzel başladım. Çok güzel oldu. Allah'ım çok mutluyum. Evet, şuradan hemen alıyoruz bunları. Tabii ki alıyoruz. Balkabağı tutası. Tuta. Bunları alıyoruz tabii ki. Evet, çok güzel, çok hoş, çok çok verimli bir gün. Evet, benim için. Hey dostum, merhaba. Şimdi abisi ben ev yapacağım buraya. Ben buraya ev yapacağım. Çünkü artık burada ben yaşıyorum. 5 dakikam kalmış. Oğlum sen hala yaşıyor mu lan? Lan. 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 Artık. Ben hayvan. Ben hayvan. Öl artık lan. Oğlum ben bunları niye öldürüyorum? Bir dakika ya, bir dakika dur, ben bunları buraya getir, ondan sonra kendime bir yer yaptırabilirim. Evet. Şimdi ben bir yerde ev yapmam lazım. Ve 5 dakikam kalmış. Abi ben 5 dakikayla nasıl? Ana ne oluyor lan? Ha şu. 5 dakika kalmış. 5 dakikayla evin bir şeyini yaparız ya. Yaparız değil mi? Yaparız, yaparız. Videolar 15 dakika sürecek. Çünkü nedense bir hata veriyor ve olmuyor. Ben şunla birkaç tane yapalım. Sonra bununla çek. Al, al, al. Tamam. Şunu şuraya. Tamam. Ne oluyor? Ya da evlerden birine mi çöksem, ne yapsam? Ya da evlerden birine çökeyim ya. Evlerden birine dikeyim abi, tamam mı? 3 dakika kaldı. Mesela bu ev çok hoşuma gitti. Bu ev artık benim. Biraz küçük büyütürüz değil mi? Evet. Evet. Mustafa'nın evidir diye bir tabela katarız. Mis gibi olur. Tamam. Köyü de bulduk. Köy güzel. Hoşuma gitti. Köyü de geliştireceğim. Madenlere gideceğiz. Kılıç yapacağız. Elmas bilmem ne, Nether'a gideceğiz. Oraya da yapacağız. Her şeyi güzel yapacağız. Evet. Çok güzel olacak. Çok güzel bir Survival serisi çekeceğimi düşünüyorum ve şunları kesmem lazım. Köylüler bunlardan zarar görebilir. Değil mi?
Evet. Çok güzel bir survival geçireceğimi düşünüyorum. Size de güzel şeyler geçireceğimi düşünüyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Burak Oyunda'ya da bir buradan selam gönderelim.